Şimdi Skype bağlantısı yapacağız. Değerli izleyenler, Aspor yorumcusu Haldun Domaç'la gündemi yorumlayacağız. Haldun Domaç merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum Ezgi.
Çok teşekkürler. Şimdi hemen önce Trabzonspor Fenerbahçe mücadelesi diyeceğiz elbette. Yankılar hala sürüyor ve sürecek gibi de gözüküyor. Özellikle dün Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un yaptığı açıklamalar, gerekirse ligden çekiliriz cümlesi ekseninde biraz daha konuşuluyor bugünlerde. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in de açıklamaları oldu. Trabzonspor cephesinin az önce izlediğimiz bir açıklaması oldu ki bir önceki saat diliminde Yunus Emre Sel'le bir bağlantı yaptık. Daha detaylı, daha kapsamlı bir açıklamanın da yapılacağını söyledi Trabzonspor cephesinden. Şimdi yaşanan tüm bu olaylar, saha içini pek fazla konuşamıyoruz ama nasıl değerlendirmek istersiniz?
İstersen şöyle başlayayım Ezgi. Çünkü dikkat çekici nokta o. Çekilme odaklı. Bir de arkadaşlarımdan rica edeyim, şu kulağımdaki sesi alırlarsa sevinirim. Şöyle devam edeyim. Önce bir araştırma yaptım. Yani Başkan Ali Koç'un ikisinde kongre kararı alırız ve ligden çekilmeyi oylarız dediği cümleyi bir şekilde ben de bir araştırdım. Fenerbahçe kongre üyeleri, genel kurul üyelerine sordum. Yani bu konuda durum nedir, ne yaparsınız, ne tür böyle bir şey karşınıza geldiğinde ne tür karar verirsiniz diye sordum. Gerçekten çok çarpıcı bir anket oldu. Sorduğum kişilerin hemen hemen tamamı biz bir alt lige düşme konusunda onay veririz yönetime diyor ki bu çok dikkat çekici bir konu. Hatta aralarında oluşturdukları gruplarda da baktım, bunu paylaşıyorlar birbirleriyle. Bu çok bana çok dikkat çekici bir konu olarak geldi. Yani bu durum tabii Türk futbolu için gerçekten çok ciddi bir sıkıntı oluşturur. Hem idari hem maddi konularda sıkıntı oluşturur. Yani en basitinden yayıncı kuruluş Fenerbahçe'nin içinde olmadığı bir ligle ilgili ne tür karar verir, bunu bile konuşmamız lazım. Hem idari hem maddi olarak. Bir kere bunu söyleyeyim. Kararın yani genel kurul üyeleri tarafından desteklenmesi dikkat çekici bir konu. Bunu vurgulayayım. Tabii ki olaylarla ilgili şunu söylemek isterim ki o çok net. Aslında Marca ve Mundo Deportivo'nun başlıkları var. Bize çok şey anlatıyor bunlar. Onu özellikle söyleyeyim. Marca diyor ki ne ilk ne son diyor. Dikkat çekerim, dikkat çekmek istiyorum. Ne ilk ne son diyor. Son zamanlarda yaşanan olayların Ardı arkasına gelmesi bu noktada o cümleyi kullandırmış Marca'ya. Mundo Deportivo'da bu son olmayacak diyor. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman, hani diğer başlıkları söylemek istemiyorum ama bütün bunlara baktığımız zaman şu intiba var Avrupa'da da. Yani Türkiye'de bunlar olur ve üstleri kapatılır ve bu ilk olmaz, son da olmaz ve bu devam eder diye düşünüyor. Bu algıyı oluşturmuşuz Avrupa'da bir kere. Bu gerçekten çok çok ciddi ve önemli bir sıkıntı. Ve bunun altını dolduracak argümanları da var bu Avrupa'da bu yayın kuruluşlarının. Neden var? Hakeme yumruk atıyoruz, kulüp başkanı yumruk atıyor. Josef de Souza ceza alıyor. Bir kulüp başkanı sahaya giriyor, takımı sahadan çekiyor. En son yaşadığımız olay Süper Kupa maçını organize edemiyoruz gibi pek çok olayın arka arkaya gelmesi bu başlıkların atılmasına neden oluyor. Tabii diğer başlıklar hiç sevimli değil. Onları hiç konuşmak bile istemiyorum. Meydan savaşı, Türkiye'de barbarlık falan gibi cümleleri hiç kullanmak istemiyorum. Ama netice itibariyle şu intiba, şu algı bence çok önemli ve değerli. Yani bizim bu konularda cezayı öne çıkartmayacağımıza inanıyorlar. Yani inançları bu. Ya bu yine olur çünkü ceza vermiyorlar. Eğer cezada caydırıcılık olmazsa, nerede olduğu önemli değil, orada burada hiç fark etmez. Cezada caydırıcılık olmazsa bu işi önleyemeyiz. Bu gerçek böyle. Bu bir gün Trabzon'da olur, bir gün başka bir kentte olur, bir gün Ankara'da olur. Yani ülkenin başkentinde de yaşadık biz bu olayları. Yani bunun önlenebilmesinin tek çözümü cezada caydırıcılık oluşması. Siz eğer bu cezaya işte Josef de Souza olayı o gün söylediğim için bugün tekrar söylüyorum. Dedim ki Josef de Souza'ya ceza vermeyin. Yanlış. Yani benim oyun alanımın içerisine bir taraftar girip bana saldıramaz. Bunu yapamaz. Bunu yaptığı için de futbolcuya ceza vermeyin dedik. Ceza verdiler futbolcuya. Yani onun için şimdi ne yapacaksınız? Nasıl önleyeceksiniz bu olayları? Önleyemezsiniz. Onun için de cezada caydırıcılık olmadığı sürece ki o örneği sürekli kullanıyoruz. Onun için kullanmak istemiyorum. Yani denilebilir ki işte o meşhur Margaret Thatcher'ın 3 yılı 5 yıla çıkartın hikayesinde olduğu gibi, eğer bunu birisi yapamazsa bu federasyon, Türkiye Futbol Federasyonu bu konuda kararlı bir tutum izleyemezse biz bu tür olayları daha çok izleriz. Markada yazar, bu ne ilk ne son olacak.
Bu son olmayacak diye yazılarını yazarlar. Böyle söyleyeyim. Bu genel toparlamayı böyle yapayım. Tabii ki senin sorularına da yanıt veririm bu noktada.
Şöyle aslında bu konuda neler yaşanacağını bekleyip göreceğiz. Her kulüpten bu konuyla ilgili bir açıklama yapıldı ve yapılacak gibi de görünüyor. Aslında biraz her ne kadar zor desek de saha içine de girmek lazım. Zira çok ciddi bir şampiyonluk yarışı da var bir taraftan. Şimdi milli araya girdik ve 30. hafta maçları hem Galatasaray'ı hem de Fenerbahçe'yi ciddi anlamda yıprattı diyebiliriz. Her iki takım da zor kazandı diyebiliriz aslında. Özellikle Galatasaray cephesinden bunu söylemek mümkün. Şimdi isterseniz biraz her iki takımın nasıl bir son hafta 30. hafta geçirdiklerini bu karşılaşmalar üzerinden biraz değerlendirip bir de tabii ki milli ara klasiktir, klişedir biraz ama kime nasıl yarar, kim nasıl döner bunları aslında konuşacağız hafta boyunca. Bu konuyla ilgili de yorumlarınızı merak ediyorum.
Tabii ki Ezgi, şöyle söyleyelim, futbolcular gerçekten özellikle hem Avrupa hem Ziraat Türkiye Kupası hem lig mücadelesindeki o yoğun atmosferden yorulduklarını söyleyebiliriz oyuncuların. Bu manada baktığımızda bu ara onlara çok iyi gelecek. Yani genel anlamda oyunculara iyi gelecek. Ama bunun yanında bir noktaya da işaret etmemiz lazım. Bazı oyunculara iyi gelecek ama her oyuncuya iyi gelmeyecek. Çünkü oyuncuların önemli bir bölümü, büyük takımlarda görev yapan oyuncuların önemli bir bölümü milli takımlarına davet edildiler. Şimdi yani trafikleri devam ediyor olacak, maç trafikleri devam ediyor olacak ki biz hep şu cümleyi söyleriz, bir klişedir. Milli takım dönüşlerinde özellikle milli takımlara çok sayıda oyuncu gönderen kulüpler dönüşlerde sancılı maçlar oynarlar diye bir klişemiz var ki bu manada baktığımızda dönüşlerde bu tür sancıların yaşanabileceğini söyleyebiliriz ki bunun örneklerini sayısız kez de izledik ve milli takımlara giden oyuncuların sağlıklı bir şekilde dönmesi de kulüpler için çok çok önemli. Yani bir anlamda bazı oyuncular rahatlayacaklar, bir kendilerini bir güncelleyecekler, istirahat edecekler, dinlenecekler, rahat bir atmosfere girecekler ama bir kısım oyuncu da tabii doğal olarak milli takım atmosferi içerisinde mücadelesine devam edecek. Onlar dinlenme imkanı fazla bulamayacaklar. Onun için de ben şunu söylüyorum, bir fırsattır milli takım arası en azından belli oyuncular için ama milli takım dönüşünde özellikle şampiyonluk mücadelesi veren, küme düşme mücadelesi veren takımlar için ciddi sıkıntı olacaktır. Şöyle bir şey söyleyeyim, çok basit bir örnek olarak söyleyeyim. Mesela Hatayspor'un 5 oyuncusu milli takıma gitti. 5 oyuncusu ve milli takımları da böyle hani yakın milli takımlar değil yani Nijeryalar vesaire. Şimdi bunlara baktı, Honduras'a falan gidiyor. Yani bunlara da baktığımızda onlar da bu sıkıntıyı ciddi manada yaşayacaklar diye düşünüyorum.
Onun için de milli takım araları bazı oyuncuları dinlendirir ama milli takımdan hiçbir oyuncunun sakat dönmesini istemeyiz. Sakat dönme ihtimali de can sıkıcı olabiliyor ki bunu biz Afrika Kupası dönüşünde kulüplerin yaşadığı sıkıntıda, sancıda görmüştük.
Peki. Haldun Domaç, çok çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Güzel bir gün diliyorum size.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, Haldun Domaç'la gündemi değerlendirdik değerli izleyenler. Şimdi milli takımla devam edeceğiz. A Milli Futbol takımında Cengiz Ünder ve Ferdi Kadıoğlu aday kadrodan çıkarıldı.